Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Akşam namazı. Bakınız burası Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu ev. Şu. Rabbim şefaatine nail eylesin. Subhanallah, burada doğduğu zaman Ebu Leheb Kabe'de orada üç kurban kesti sevincinden dolayı. Ama gelin görün, yani en çok eziyet veren kendisidir. Bak burada Efendimiz doğdu. Şurada. Şu Ebu Kubeys Dağı. Şu. Kralın sarayın bulunduğu yer. Şurası Ebu Cehil'in evi, tuvalet. Subhanallah, bakın Ebu Cehil'in evi Kabe yakın olmasına rağmen Kabe ona fayda sağlamadı. Ve Efendimiz buyurdu ki Firavun hâzihil umme Ebu Cehil. Ebu Cehil. Ve insanlar hepsi burada tabii ki tuvalet yaptılar ve üzerine ı, ı, ı yapıyorlar işte. Akşam namazını kılacağız. Rabbim herkese nasip eylesin. Allah amin ya Rabbil alemin. Allahu Ekber. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor Kabe'deki namaz kılan bir namaz yüz bin namaza bedel. Rabbim herkese nasip eylesin. Allahümme amin ya Rabbil alemin.